Müstakbel öğrencimiz. Hayatında yeni bir maceraya adım atmaya karar verdiğin için öncelikle seni kutlarız. Hayallerini bizle paylaşmadan önce yola YeniEDU ile çıkmanın farkından biraz bahsedelim istiyoruz. Neden dört başı mağrur, bol reklamlı, belki de yakın arkadaşının tercih ettiği yurt dışı eğitim danışmanlık firmalarından birini seçmedin de bizi buldun? Aslında bu sorunun cevabı bizim tarafımızdan da aynı şekilde verilecek. Ezber bozmak. Çünkü bu işi 17 yıldır tüm aşamalarında tecrübe etmiş bir ekip olarak biz de aynı sebeple buradayız. Hayatının dönüm noktalarından birini yaşayan herkesin ihtiyacı olan samimi, ilgili, sizi dinleyen, ellerindeki hap seçenekleri size uydurmak yerine sınırsız seçenekten size en uygununu komisyon ve satış baskısı hissetmeden verecek özel bir deneyime hazır olun. İşte buradasın müstakbel öğrencimiz. Şimdi gelelim sormayı öğrendiğimiz ve cevabını çok merak ettiğimiz soruya. Sana nasıl yardımcı olabiliriz?